Evet arkadaşlar, bu videomuzda ise yine I Q beş yüz serisinden Siemens'in ve Wi-Fi özellikle çamaşır makinasını Home Connect uygulamasına bağlamayı göstereceğim. Büyük ihtimalle cihazı açıyoruz. Diğer kurutma makinesiyle aynı olacak. Niye açılmadı? Basılı tutmamız gerekiyormuş. <laughs> Evet. Burada da aynı şekilde e, şuradaki telefon ikonuna tıklıyoruz. Ve buradan S A P'a geçeceğiz ama geçmeden önce burada yine işlemlerimizi başlatalım. Yine ürün eklemeden, yeni üründen ileriye ileriye diyoruz. Ondan sonra bakalım bu cihazımızın da köşesinde marka model var mı? Bu sefer burada varmış. Ben direkt bunu hmm, hiç uzatmadan direkt yazacağım. Neymiş? W A W A on iki on iki L P H sıfır T R. Aynen. Sonra ileri diyoruz. Ondan sonra yine aynı şekilde e, burada e, makinanızın ikinci opsiyonuna getirin diyor. Yani şuraya pamuklular yazan yere. Ondan sonra burada S A P yazacak. Ondan sonra da play tuşuna basacağız. Burada dönen bir ikon çıkıyor ve buradan start'a basıyorum. Devam, daha doğrusu devama basıyorum. Android cihazlarda şeye geçmenizi istiyor. Home Connect app'ine bağlanmanızı istiyor. Network'üne daha doğrusu. Home Connect'e bağlandım. Tekrardan buraya geldim. Zaten otomatik olarak şimdi aramaya başladı. Bu sırada burası yine dönüyor. Yine cihazın hangi network'e bağlanmasını istiyorsanız ona bağlanması için çeşitli ayarlarınızı yapıyorsunuz. Şifremi yazdım, ileri dedim. Yani evdeki Wi-Fi şifresini aslında yazdım.
Şu anda üçüncü sekmeye gelmemizi istiyor. Üçüncü yani seçeneklere geldim. Burada application yazıyor, app yazıyor. Yine start'a bastım. Burası otomatik olarak yine değişti. Ve çamaşır makinamızın kurulumu tamamlandı. Yine bizi ilk ayarları yapmak üzere ilgili ekrana yönlendiriyor. Şu remote, daha doğrusu uzaktan başlatma işinin e, burada gözükmemesi bir soru işareti oluşturdu bende. E, bunu da ayrıca e, eğer merak eden olursa in, e, yorumlara yazsın. Çünkü ben de şu anda bilmiyorum. E, Reset remote start permission. Sanırım çamaşır makinamızda rahatlıkla bağlamış olduk.